Evet, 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 evet.
Al kameraya kameraya aslanım benim.
Kamera çek.
Evet, yine bir sazan vurdu oltamıza. Ebice şu anda uğraşıyor. Büyük bir zahmet çekerek balığı almaya çalışıyor dışarı.
Cengiz getiriyorum bak seni. Cengiz.
Getir.
Aşağı daldır, aşağı daldır.
Evet, evet, balığımız geldi.
Tamam tamam.
Maşallah, maşallah. Balığımız
Vay ben vuruyor vallahi yakaladım ah.
Aynısı da.
Bu onun büyüğü.
Yok aynı. Aynı be.
aynı, aynı.
Bak yakaladığım yere bak, yakaladığım yere. Vay başıma gelenler benim. Ulan öyle ben ne çekiyormuşum ya. Vay ama sinek koyup. Ulan büyük balıkçıyım ben vallahi.
Güzel balıktır ha.
Vallahi güzeldir o.
İyi yakalıyorsun ha.
Oha görüyorsundur bak aha.
Evet.
Vallahi büyük balık balıktır.
Güzel bir sarı sazan yine çektik. Bize şov yapıyor.
<laughs>
Ne kadar güzel balık tutuyor.
Vallahi güzeldir o.
Yaklaşık 2 kilo civarında. Evet.
Onu yapsana haber olsun. Burada ben yaptım.
Oğlum sana arkadaş gelmiştir vallahi ha. Vay. Vay başıma gelenler. Vay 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 vay. Oğlum ben Bursa'dan gelmişim anladın mı yani?
Oldu 2.
<laughs> Ola kocamandır o.
Sepete koymuştur ha.
Vallahi kocamandır.
Mantar vuruyor. Bu şey ne vurmuyor ya kurşun ya?
Bak. Aynı yerden ikinci balığı aldım.
He.
Bir daha söylemeyeceğim artık ona göre.
Yani uzağa atmayın. Yakına atmayın.
Mantar benim hareketli. Tut, tut, tut. Suyla oynama, suyla oynama. Suyla oynama. Mantar hareketli benim.
Hareket olsun oğlum. Affetmeyiz, hiç affetmeyiz. Af yok. Ciğerini sökeriz var ya.
Sizin bu yem dibe oturuyor mu? Yok. He?
Oturmaya.
Yok.
Bu.
Tam oturmaya.
He.
Oturuyor tabi, oturmaz olur mu? Şamandıra yatık duruyor.
Onu diyorum işte.
Gördün mü nasıl asıldı? Alır almaz oltayı eline.
Hı? Hı.
Oltayı nasıl asıldı gördün mü? Eline alır almaz. Öyle asılacaksın. İyi bir takılacak yani ağzına.
Demin asılmadım. Şöyle bir asılsın tamam.
Şey, Cengiz şey değil, sen söyle.
Ha.
Boşandı bu.
Ha. Dur dur eleme dur dur dur. Dur eleme.
Dokunma, dokunma, dur.
Onu yokluyor. Eğer sazansa yokluyor.
O onu alsa var ya, o anası var ya.
Neyse boşandı ya lan.
Şş, o anası var ya böyle yapar böyle bak. Şş, Cengiz bak.
Ha.
Aynı benim oltaya götürdüğü gibi götürür.
İstersen kasna da olabilir bu bak. Alo.
Bakma bakma bakma. Sazansa yoklar onu. Aha. Dur dur eleme eleme eleme. Onda ya ufak bir şey var ya da sazan yokluyor. Vuruyor.
Ortaya zor kopuyor bu. O tahta göremedim.
He?
Tahta göremedim.
Değil mi?